Ekeferte billezî halakake min turab. Seni topraktan yaratan Allah'ı inkar mı ettin? Sümme min nutfe. Topraktan babamız Adem'i. Sonra topraktan yediğimiz yemeklerden, gıdalardan insanın yaratıldığı sümme min nutfe, meni yaratıyor Allah. O meniden de seni beni yaratıyor. Dolayısıyla meni nereden oluşuyor? Yediklerimiz gıdalardan. Onlar nereden yetişiyor? Topraktan. Seni topraktan, asıl maddeni. Sonra meniden. Efendim anne babanın suyundan yani. Sümme sevvâke racula. Sonra seni adam eden, sana el ayak veren, göz kulak veren, şöyle bakıldığın zaman da ne yakışıklı adam denecek şekilde seni yaratan Allah'a küfür mü etti? Onu mu inkar ettin edepsiz adam? Nankör adam, kıymet bilmez adam. Ne iştir ya? Kendini beğeniyor, kendini yaratanı beğenmiyor. Kendi kendime oldum zannediyor. Beni anam babam yarattı zannediyor. Onu kim yarattı? Anası babası kıyamete kadar sayacak. Ana babanın elinde ne var? Uğraş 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 doğuramayan var. Kısır. Kızım olsun diye 10 tane oğlan doğuran var. Oğlum olsun diye 20 tane kız doğuran var. Çünkü oğlan daha kıymetli millete. Allah indinde farkı yok. Kızlar daha bereketlidir. Efendim? Ama ananın babanın elinde bir şey var da niye bunlar sipariş üstüne yapamıyor istediğini? Diyorsun ki anam babam şudur budur. Anam babanın ne haberi var? Onlar keyfini yaparken sen oldun. Ananın da haberi olmadı 3 ay. Ya ne oldu bana acaba? İştahım şöyle oldu, canım turşu istiyor, bir şeyler bir şey. Yoksa sen hamile olmayasın. Git eczaneye bak bakalım. Böyle olmadı mı? Ne gülüyorsunuz? Diyorsunuz anam babam. Anam baban nedir ya? Ana babanın hakkı büyük. Ama Allah'ın hakkıyla karşılaştırınca hiç Allah'la Celle Celaluhu senin anan baban kimdir ya? Seni topraktan yaratıyor. Sonra meniden yaratıyor. Sonra el ayak veriyor. Göz kulak veriyor. Seni adam ediyor. Şu şekline bak ya, ne kadar güzelsin ya.